Kalınırsa e biz zaten mücadelemizi ediyoruz. Yasal süreçte yolumuza devam ediyoruz. Şimdi birkaç konuya değineceğim dedim, vazgeçiyorum. Son, son bir şey söylemeye çalışıyorum. Evet, ben Galatasaraylıyım. iki bin yılında ve ondan önceki yıllarda Galatasaray kanalıyla, bir dakika arkadaşlar, Galatasaray kanalıyla çok Avrupa'ya gittim. İki kez kızım okuyor diye Amerika'ya gittim. Kanada'ya gittim. Yurt dışını epey gezdim. Çoğunluğu Galatasaray. Bir gün iki bin sekiz yılının Temmuz ayında Bergen'de dolaşıyorum. Norveç'in orta büyüklükteki bir kenti. Yani orta büyüklükte de değil. Zaten Norveç'te dört tane kent var. Bergen Parkı'nda dolaşıyorum. elli bin falan mı? Nüfusu bilmiyorum şimdi nedir. Koca bir park, kent parkı. Heykeller bilmem neler falan. Ama dikkatimi çeken şey oldu. yirmi beş yirmi altı yaşlarında bir genç bayan elinde pürmüzle taşların arasındaki yeşil otları yakmaya çalışıyor. Halbuki biz o taşların arasında çıkan o yeşil otlardan, yeşilliklerden mutluluk duyan bir milletiz. Çok garibime gitti. Niye yakıyor diye kısa sordum. Ne dedi biliyor musunuz? Bir belediyecilik dersi verdi. Bu otları şimdi biz yakmazsak, pürmüzden köke kadar yanıyor. Yakmazsak bu otlar büyüyor, taşlar kalkıyor, tüm bu alanı tekrar değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ufak bir belediyecilik örneği. Ben belediye başkanı olana kadar, net söylüyorum, olana kadar Zonguldak, Sinop, Artvin, sonra il olanları katmıyorum, hariç Türkiye'de gezmediğim, görmediğim yer yok. Evet, bir Artvin'e gitmedim.
Kahve denen
Arkadaşlar, evet,
Hayır, ben de sana her yeri.
Ben nerede çalışacağımı, nerede dinleneceğimi bilen bir insanım. Ben seçimde halkla olduğumda da bir şey söyledim. Seçimi kaybedersem ben kazanacağım. Seçimi kazanırsam ben kaybetmiş, siz kazanmış olacaksınız dedim. Ben kaybettim. Halk kazandı. Halk kazanmaya devam edecek diyorum.
Tam tersi oldu. Halk kaybetti, sen.
Hepinize saygılar sunuyorum.